Bölümümüzde daha karşınızdayız. Ben Tuğberk, yanımda Emirhan var.
Merhabalar.
Baştan başlıyoruz. Emirhan sağ olsun. Bir map sildi. Hatta biz burada bayağı ilerledik. Madene indik. Diamond falan bulduk. Emirhan sağ olsun beni öldürdü madende. Zombiyi öldüreceğini. Sonra da kendi öldü. Bütün itemlar gitti. Azıcık demirimiz vardı. Baştan başlıyoruz. Değil mi?
Evet.
Sağ ol Emirhan'cığım.
Şey değil.
Serinin içine ettin.
Biliyorum.
<laughs> Lan.
Niye yüzüme vuruyorsun? Ne oluyor? Bu niye zıplıyor?
Sabah olmasını bekliyoruz. Ya da gel çıkalım.
Abi can yemek yok mu yemek ya?
Yok.
Yemek yok. Sen çıkalım diyorsun. Benim 3 kalbim eksik.
Lan, lan Emirhan, benim de iki kalbim. Sana iki tane yemek verdim. Hadi ölürsün diye ben bir yemek yedim. Adam ol bak.
Ölür lollipop.
Alırım ayağını. Alırım ayağını. Alırım ayağını altından. Gel ben çıkıyorum ya.
Bizim madenden mi ineceğiz?
Hayır abi, orayı sömürdük zaten. Sen ölmeyeydin iyiydi. Totemden vuracak. Hadi kaç. Aha, oyunun sesi açık arkadaşlar.
Aa, sesi açık biraz kasıyor arada bir.
Benim kasmıyor.
Of, duraklanıyor. Kanka. Aa, düştüm.
Sesi al.
Burada maden var.
Tamam, sen orada girme. Beni takip et. Oğlum oralara girdik zaten full.
Girdik mi oraya?
Lan Emirhan, onun altında hangi madene çıkacağız? Biz zaten orada ölmeseydin şu an bizim 2-3 stek demir, tamam bak abartmayayım da 1,5-2 stek demir, kaç tane, 12 tane falan da demirimiz vardı.
Sabah oluyor.
Ölmeyeydin iyiydi. Abi düşme düşme. Abi düşüyorsun, öleceksin.
Bacaklarım acıyor ya.
Aa, creeper kanka, dal madene.
Ne?
Mal creeper. Kanka yanına stick al.
Ölecek ölecek bir vur ölecek.
Yanına stick al.
Yanımda hiç yok ki. Hii, göçük oldu.
Kanka git stick al. Stick al, stick. Aa, burada hiçbir şey yokmuş.
Ağaç keseyim.
Kanka kendimiz kazacağız. Ağaç kes yani. Anladın? Ok. Zaten açız.
Kanka aç olmayı bir yok, bayağı da canımız az.
He. İşte yani canımız.
Aa, ok atıyor. İlk kalp.
Ya al Emirhan, öldün ya. Abi nasıl beceriyorsun ya? Tamam git sabah bekle biraz, sabah olsun, sen git yemek falan al. Ben madendeyim.
Sabah yok, ağaçların altı. Aynen bir şey yok.
Abi ya nasıl ölüyorsun ya? Ay, öleceksin. Abi ya bu kadar da olmaz ama.
8 tane Steam bırakıyorum.
Atma. At. İki ekmek al. Emirhan stickleri at.
Attım arkanda.
Emirhan ne yaptın? Emirhan hayır. Tamam bir şey olmaz.
Tamam. Arkanda.
At.
Odayı basıldık ya bir ya. Bir daha burada içemeyelim.
Aynen.
At bana stikleri.
Attım.
Elif. Attın mı?
Attım. Kazacak mıyız şimdi buradan?
Kanka ince arı.
Elif sus.
Kanka çıkar bence. Niye kırıyorsun? Kanka.
Ha kanka.
Bence çıkar.
Elif.
Lan Emirhan git lan. Bir vurdum öldü lan. Kanka sen yemek bul.
Evden bir şey alayım bari ölmüşken.
Lan Emirhan ne alacaksın? Bir şey Bak bak.
Hayır anne. Hayır anne.
Mekik çekiyor.
Hayır anne. Derken stick falan almayayım mı?
Aa demir. Kanka şey al, yemek al, yemek. Stik alma.
Tamam, yemek yok ki burada.
Ya bul Emirhancığım.
Kılıç yok.
Ya elin yok mu? Allah sana boşuna mı el vermiş?
Ay ellerim acıdı. Yeme. Günah neredesin?
Orada hınzır mınzır vardı. Git bul.
Yemek, yemek, yemek lazım bana. Yemek, yemek.
Sen mi öğretiyorsun lan Minecraft?
Burada hınzırı bırak.
Emirhan.
Bir dıdım yok. Aa, bir tane hınzır. Evet. Hop. Oba spider.
Ya Spider bırakır mısın? Bir yemek bul Allah aşkına.
Hınzıra gidiyorum işte.
Kes onu pişir gel.
Hadi bak sen biraz zombilisin. 3 tane istiyorum senden.
Ne kastı be Emirhan sen de.
Aslında ama işte çıkmadı.
Ya kılıçla keseceksin, akıllı çıkmıyor. Yumrukla kesince.
Yumrukla değil ki sopayla kestim.
Minecraft P de öyle diyebiliyorum.
Oo.
Kanka kılıç yap. Kılıç yap. Tahtadan mahtadan bir şey yap öyle. Düz girme.
Tahtadan kılıç. Tahtadan kılıç. Tahtadan kılıç.
Elif.
Elif. Elif. Biraz sussana.
Kanka sen bana bir şeyle korkutuyordun, korkutsana. Ya
Elif. Seni pat yapayım mı?
yaksın mı abi seni? Ama sessiz ol o zaman.
Kanka videoda yani benim Elif'e. Öyle yapıyorlar zannedecekler şimdi. Aa, 2 tane aşkla kılıç yaptım.
Çünkü öyle yapıyorsun. Şaka beyler.
Yalan.
Sadece böyle otururken falan rahatsız edince Emirhan böyle cız yaparım, cız yaparım diyor.
Kavuk orası.
Bu da korkuyor.
Aynen cız yaparım diyorum. Cız. Bak cızı getireyim mi?
Emirhan hep ben video atıyorum bugünlerde YouTube'a.
2-3 video ver bana.
Yok kanka sıkıntı.
Ah düştüm. İnek kaçacak.
İzlenmeler 2 günde filan.
23 abone olmuşuz.
Valla. Şey izlenmeler 2 günde o 20'ye ulaşıyor. İlk gün yüklüyoruz 9-10. Sonra öbür gün. Aa mağara buldum.
Ben de.
Ne kadar tatlıyım be. Aa lav buldum.
Oha 2 tane mağara buldum.
Oğlum ben bayağı aşağı indim. Akıllı redstone var.
Kanka. Oha.
Abi burada canavarlar var. Gelirsen mutlu olacağım.
Geleyim mi? Bir tane çiğ etim var.
Öldü. Hayır ya. Şey yap. Yemekleri yap. Isıt pişir gel. Çiğ et neyimize yarayacak Emirhancığım?
Aa bir tane daha inek.
Emirhan öleceğim artık. Yani hızlı olsan diyorum. Ay iki kalp al işte Emirhan.
Kanka, tam 3 tık geliyorum. 3 tane etim var.
<gasps> İskeleton.
Kanka kendine koruma yeri yap. Koruma yeri yap. Neredeyim ben? Tamam kanka bak kendine bir alan yap.
Yaptım burada video boşu boşuna geçecek.
Işıklandır. Işıklandır. Ev nerede? <gasps> Creeper! Creeper! Vallahi Creeper!
<gasps> Abi iskelet zıplayıp vuruyor. Çalışıyor. Sen zıplarsın. Elif yapma.
Elif sus.
Abi iki kalple oynarım ya. İmen çiğ eti getir, çiğ eti getir.
Ev, ev, ev.
Boş ver. Pişirme getirsen.
Çiğ eti mi getireyim? Dur o zaman bir tane hınzırı keseyim, ondan çıkan et seni. İşte Allah.
Lan Emirhan 3 tane. <gasps>
Getiriyorum.
Ay öldüm, öldüm. Allah öldüm. Abi.
Kanka tamamen kapat.
Abi hayır, benim Minecraft kural öldürdüm bak. Ayağım pro.
Evet Minecraft.
Oğlum şuradaki demirleri alacağım ben. Kafamı kodum.
Kodum mu?
Şuraları kapatayım da.
Kanka nerede bu maden şimdi? Burası mı?
Abi kumdan in, kumdan yer vardı ya.
Bura.
Ha orada mı? Git bakayım bir. Gir.
Hiç meşale yok.
Ha, oradan. Ha burası da değil. Bunda orası değil.
Kırık taş falan var.
Abi beni bulman lazım abi.
Hiç blok da mı yok ya?
İki kalbim. Abi önümden bir şey geçti böyle. Kanka bir tane videoda biz konuşuyoruz filan, arkadan böyle erkek sesi geliyor. Odada sildim hatta videoyu.
Ha.
Şimdi
Buradan mı?
in. Aynen oradan. Oradan. Benim kazdığım yol. Abi bak biz konuşuyoruz.
Evet meşale var.
Arkadan böyle başka ses, birinin sesi geliyor böyle. Erkek. Böyle babam falan değil ama. Eniştem de değil.
Ha.
Ama sildim videoyu. Bak şimdi aklıma geldi.
Kanka bunu. Aa ismini gördüm. Burası full kömür lan.
Kömürleri kazmadım çok. Abi hızlı yanıma gelmeye çalışır mısın?
Geliyorum geliyorum.
Öleceğim burada. Gördüm seni.
Uçuyorum uçuyorum uçuyorum.
İsmini gördüm.
Kanka çok güzel kazmışsın.
Kanka buradan mı? Buradan mı? Buradan mı?
Aynen gel, orada ismini görürsün öyle.
Yoksa arka taraftan mı?
Emirhan gördüm ismini. Sen de görürsün beni.
Evet gördüm ismini de en başından. Bu taraftan mı arka taraf? Aha gel.
Lan gel. Abi at abi, yemeği at ne olur at artık.
3 tane çiğ.
Al. At 3 çiğ at yeter. 3 çiğ at yeter.
Kanka ye onları. Bakıyorum hiçbir şey yok.
Oh tamam.
Oyun sesleri biraz kısık mı sence?
Oh, tamam kanka 3,5 kalbim eksik, sıkıntı yok.
Kanka tamam benim itemleri versene.
Ha, atayım. Yetiş.
Kaç hepsini yedin değil mi?
Hı. Tamam atmana gerek yok.
Kılıç.
Sus Elif.
Kanka. Kılıç.
Kanka bende 3 kazma var.
Güzel yok.
Vallahi 3 kazma var. Şunu atıyorum.
E, tamam. Yok kullanılmışı at.
Ha sana kazma attım kanka, doğru.
Bir tane. Attım.
Aynen şimdi ikinci atıyorum. Ben de dedim niye öyle oldu. Attım atmışım ya.
Bakmıyorum yaktım yoksa. <laughs> Nerede lan bu? Heh. Crafting'im var.
Tamam crafting'i falan buraya koy. Burası bizim ana yer.
Tamam.
Şey yap kanka, dur sana şey atayım.
Koydum.
Kaç tane hazır, kaç yemeğin kaldı da?
0.
Aa, aha.
Aha orada ne var? Gold.
Kanka alacağım ben onları. Kanka sen yukarı çık yemek bul. Çünkü buraya madeni kurduk.
Ah.
Artık burası bizim ana üstümüz şu an.
Kanka.
Hı.
Buradan mı çıkıyoruz?
İstersen gitme. Gitme tamam boş ver neyse. Gitme gitme.
Ah, şuradaki.
Kanka bak demirleri buraya koyuyorum. Çıkarken bunları alacağız. Hızlı olsun yani. Hazır olsunlar. Kanka şeyimiz bilen biter bitecek ya. Kazma falan yaparız.
Hı. İyi. Zombi sesi.
Kanka senin canın fazla mı?
Bir kalp eksik, bir kalp eksik, bir kalp eksik. Evet. Fitness yo. Evet şurada 3 tane de gold'umuz var.
Aa iskelet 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 kanka.
Kanka.
Tam önüme okunu attı var ya.
Kanka. Şuraya bak ya. Şu duruma bak ya.
Abi ay çıktım var ya. Yanlışlıkla çıktım Emirhan.
Kanka gir gir gir.
İskelet var iskelet var. Lan arkanda.
Aa oyun.
Abi ben ta nerede doğdum, öleceksin abi. Geliyorum yana, ölme kanka.
Ölmedim ölmedim ölmedim.
Güveniyorum sana, ölmezsin.
Kestim onu.
Canım az ve dışarı çıkıp yemek kesecektim. Kara gece olduğunu fark ettim. Oyunu
Evet tamam tamam.
Çamaşırlar var diyorum. Emirhan bunlar ne?
Oo.
Emirhan.